Görkem. Düşünsenize video girişlerini böyle yapıyorum. Merhabalar, benim adım Görkem. Ne kadar iğrenç. Mizah Desen Var'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün tekrardan sosyal medyadaki kötü esprilere bakıp tepki vereceğiz. Zaten biliyorsunuz seri, artık anlatmama gerek yok. Biliyorsunuz değil mi? Şimdi laf uzatmadan gelin mizahlara bakalım. Mizahşör arkadaşlarımıza. Çok görkemli bir ev aldım. Bazen bana. Bravo mizahşör kardeşim, bravo kardeşim. Peki bir şey soracağım. Buradaki kafam niye yamuk? Bazen. Ulan şu şarkı dilime dolandı ya. Yine ince bir espri. Bim. Bu ne oğlum? Ya Rabbim falan mı? Bu ne lan? Çözemedim bir saniye. Siyah bim, kara bim, abi. Bu ne oğlum? Evet arkadaşlar, hala espriyi anlamadınız mı? Hemen size açıklıyorum.
Gripim.
Şimdi bir videomuz var, onu izliyoruz.
Süt içince vücudun uykusu gelirmiş. Kahve içince vücudun uykusu kaçarmış. Ben de sütlü kahve içtim, vücut ne yapacağını şaşırdı.
Yemin et. Bu kadın TikTok'ta böyle bir video yayınlamış ve mükemmel, tam denemelik. Aşkından yana tutuştuğum çocuğun attığı hikaye. İt yürür, kervan yürür. Ya sizin yapacağınız iş. Neyse bunlar normal. Bir de benim bugün attığım bir story vardı. Bugün ben bir tane hikaye atmıştım. Kız beni derste izliyor. Kız beni derste izliyor ve burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. <laughs> Alo Şaban Bakkal mı? Abi bana bir ayran suyu ya. Ayran mı su mu karar ver ama. Merhaba ben Mustafa Kemal Atatürk. iki yüz olur mu? Olmaz atam. Ya abi yaptığınız mizah. Yani mizah konusunda dünya standartlarının çok üzerindeyiz. Oo.